Merhaba, bu videoda Windows 11 işletim sistemi üzerine Microsoft hesabı tanımlama işleminin nasıl yapılacağını anlatacağım. Evet, Windows 11 olan makinemize Microsoft hesabı bağlamak istiyorsak biraz sonra anlatacağım adımları uygulamamız yeterli olacaktır. Evet, şimdi bu adımların neler olduğunu sırasıyla öğrenelim. Bu işlem için Windows 11 kurulu makinemizde ilk olarak Windows ikonuna tıklıyorum. Yani klasik başlat ikonu. Buna tıklıyorum. Açılan bölümden ayarlar yazan yere tıklıyorum. Yani bunu buradaki arama bölümüne ayarlar yazarak da bu bölüme ulaşabilirim. İki yoldan birini tercih edebilirim. Evet, ayarlara girdim. Ayarlar bölümünde hesaplar yazan yere tıklıyorum. Evet, bakın burada hesaplarla ilgili ayarların değiştirileceği bölüm karşımıza gelecektir. Burada üst tarafta yer alan oturum aç butonu var. Microsoft hesabı ve altında oturum aç butonu var. Buraya tıkladığımızda karşımıza Microsoft hesabımızı girebileceğimiz bir alan gelecektir. Buraya mail hesabı, mail adımızı ve şifremizi girdiğimizde bu bilgisayarımız bu Microsoft hesabıyla ilişkilendirilecektir. Ve Windows 11 işletim sistemiyle bilgisayarımızla bu Windows hesabı ilişkilendirilecektir. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.